Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki sulu boya giriş videosunda resim yaparken kullandığımız sulu boya malzemelerini ve onlar hakkındaki tecrübelerimizi on dakikalık bir süre içerisinde sizinle paylaşmıştık. Umarım o videomuz faydalı olmuştur. Sulu boyaya giriş başlığı altında planladığımız ve birkaç yıla dayanan tecrübelerimizi paylaşacağımız bu video serisi belli aralıklarla gelmeye devam edecek. Aslında yeni şeyler öğrendikçe ve yeni tecrübeler edindikçe bunları derli toplu ve sistematik hale getirip bu başlık altında kanala eklemeyi düşünüyoruz. Örneğin önümüzdeki günlerde manzara veya portre çalışmaları yapmak isteyenlerin işine çok yarayacağını düşündüğümüz ağaç, gökyüzü, binalardaki ışık gölge efektleri, portre ve figürlerdeki el, göz, burun detayları gibi konuları ayrı ayrı içeren videolar hazırlayıp bu başlık altında paylaşacağız. Tabi bunların yanı sıra bizim rutin olarak çalıştığımız manzara ve portrelerin yapım videoları da gelmeye devam edecek. Kısacası sulu boya resme ilgi duyanlar için faydalı olacağını düşündüğümüz her türlü paylaşımı zaman içerisinde kanala yüklemek istiyoruz. Amacımız bir süre sonra İDA Sanat Atölyesi kanalını sulu boya resim sanatıyla ilgilenenler için güzel bir Türkçe kaynak haline getirebilmek. Evet, böyle bir giriş yaptıktan sonra sulu boyaya giriş videoları serisinin ikincisi olan bu videonun içeriğine gelebiliriz. Bu videoda sizlere sulu boya çalışmak isteyenlerin mutlaka bilmesi ve bolca pratik yaparak elini alıştırması gerektiğini düşündüğümüz üç temel teknik hakkında bilgi vereceğiz. Sulu boya bu bahsettiğimiz üç teknikten tabii ki de çok daha fazlası. Zaman içerisinde kendi geliştireceğiniz teknikler de dahil birçok tekniğin sulu boyada kullanıldığını göreceksinizdir. Fakat bizim bu videoda bahsedeceklerimiz video içeriğini izlediğinizde de anlayacağınız gibi resim sanatının bu dalı için olmazsa olmaz bilgiler. Yani bize göre bu üç temel teknik bilinçli bir şekilde kullanılmadan etkili resimler yapmak pek mümkün değil. Niyetimizi anlatabilmek için girişi biraz fazla uzattığımızın farkındayız. İsterseniz daha da fazla uzatmayıp videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, her sulu boya resimde mutlaka kullandığımız bu teknikleri uygulamalı olarak gösterebilmek için böyle bir kağıt hazırladık. üç teknikten bahsedeceğimiz için kağıdımız üç bölümden oluşuyor. Ayrıca her bölümde şu gördüğünüz bantla iki kısma ayrılmış durumda. Bu sayede sol kısımdaki kare kutucukların içerisinde ilk önce tekniğin nasıl uygulandığını anlatıp daha sonra da yan tarafta örneğin bir manzara resim çalışırken bu teknikten nasıl faydalandığımızı uygulamalı olarak göstermeyi planlıyorum. Videonun sonunda ise şu aşağıdaki bölüme bu üç tekniğin de kullanıldığı basit bir manzara resim yapacağım. Şimdi isterseniz birinci bölümle, yani ilk tekniğimizle videomuza başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi birinci tekniğimizin ismini biz e, ıslak zemin, kuru zemin koyduk. Şimdi sulu boya resim yapacağınız zaman e, fırçaya boya aldığınızda karşılaşacağınız her zaman iki durum vardır. E, fırçayı süreceğiniz zemin kuru olabilir ya da ıslak olabilir. İki durumda da ortaya çıkacak sonuç farklı olacaktır. Şimdi bunu gösterebilmek için burada ilk önce kuru zemin üzerinde boyanın nasıl bir tepki verdiğini göstermek için şurada e, yeşil tonlarında bir renk hazırlayacağım. Evet, şimdi bakın hazırladığım boyayı kuru zemin üzerine bu kare kutucuğun içine dikkatli bir şekilde süreceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içerisini boyadığım kare kutunun kenarları keskin oldu. Yani boya bu çizdiğim hattın dışarısına hiçbir şekilde taşmadı. Şimdi bu durum yerine göre kullanılabilir. Mesela nerede kullanılabilir? Manzara resimde daha ön planda olan atmosferin hatlarını bozmadığı, kontrastın yüksek olduğu cisimlerde bu şekilde kuru zemin üzerinde biz çalışırız. Bir de bunun alternatifi olan ıslak zemin üzerinde çalışma vardır. Ee, bunu gösterebilmek için şu boyanın biraz kurumasını bekleyeceğiz. Daha sonra şu alt kısmı ıslatarak e, burada da o bahsettiğim durumu sizlere göstermeye çalışacağım.
Evet, şimdi biz bu üst taraftaki boyanın kuruması için yeterince bekledik. Şimdi alt kısmı ıslatacağım arkadaşlar. Ee, bunu üç durumla sağlayabiliriz. Bir, benim şu anda yapacağım gibi bir temiz bir fırçayla bu zemini ıslatabiliriz. İki, şu şekilde kullandığım yerine göre manzara resimlerde özellikle çok kullanıyorum. Bu şekilde bir spreyle yüzeyi ıslatabilirim. Kısmen ıslanır bu şekilde. Ya da halihazırda daha önce zemine bir boya sürdüğümüz için bu boyanın ıslaklığından dolayı zemin ıslak olacaktır. Bu üç durumla da karşılaşabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi ben her ne kadar kenardaki hatların dışına taşmayacak şekilde e, boyamamı yapmaya çalışsam da bu zemini ıslattığımız için boyamız dağıldı. Kenardaki hatlar net bir şekilde görünmüyor ve ortaya e, böyle bir görüntü çıktı. Şimdi buranın da kurumasını bekleyelim. Daha sonra bu yan tarafta bir arka plandaki bir çalılığın veya bir ağaç topluluğunun e, boyanmasında iki durumda da nasıl bir görüntü ortaya çıkıyor? Bunu e, uygulamalı olarak görelim. Şimdi ilk olarak kuru bir zeminde arka plandaki bir ağacı birlikte e, boyayalım. Onun için de ben ağaç ve böyle çalılık yapmak için şöyle bir fırçam var benim. Ucunu bilinçli olarak bozdum bunun makasla. Bu fırçayla e, ağaçlar kenarları böyle daha karışık görünmesini istediğim için böyle bir fırça yaptım. Bununla gayet güzel e, bu ağaç falan gibi şeyleri yapabiliyorum. Evet, zeminimiz kuru. Evet, bakın kenarları bu elimdeki fırçayla bu şekilde boyuyorum. Artık iç kısımlarını, kenarları böyle yaptıktan sonra iç kısımlarını yine normal düz bir fırçayla boyayabilirim. Benim için önemli olan kenarlarının bu şekilde görünmesiydi. Bakın fark ettiyseniz kenarlar oldukça keskin. Oldukça keskin. Yani bunu yakın plandaki ağaçları yapmak için bu tekniği, yani doğrudan kuru zemin üzerine çalışmamızı bu şekilde yapabiliriz. Şimdi arka planda kalan bir ağaç olarak yan tarafı da boyayalım. Nasıl bir görüntü ortaya çıkacak ıslak zeminde, bunu birlikte görelim.
Evet, şimdi bu ikinci ağacımızı da e, buradaki B tekniğimizle boyamaya çalışacağız. Yine aynı rengi kullanacağım. Fakat bu sefer ıslatma işlemini fırçayla değil, bu az önce de bahsettiğim spreyle yapacağım. Şu şekilde. Evet, boya yapacağım yüzeyi ıslattım. Bakın arkadaşlar, yine burada da bahsetmiştim. Kenarlar, hatlar belirsiz. Atmosferle birbirine kaynaşmış bir şekilde bir görüntü ortaya çıkıyor. Yine kenarları bu şekilde yaptıktan sonra az önce söylediğim gibi iç kısımları ve alt yüzeyleri normal düz sivri uçlu bir fırçamızla boyayabiliriz. Daha rahat oluyor. Evet, bu kadar yapmamız sanırım yeterli. Burada bizim e, niyetimizi bu boyama gösterdi gördüğünüz gibi. Burada benim vurgulamak istediğim tekrar tekrar bakın gördüğünüz gibi birinci yani A tekniğinde kenarlarımız kontrastı son derece yüksek keskin hatlarla boyanmışken bu B tekniğini uyguladığımız ağaç kenarları atmosferle dış tarafla birbirine kaynaşmış bir şekilde bir görüntü ortaya çıktı. Kenarlarımız daha yumuşak. İki durumda dediğim gibi yerine göre e, kullanılıyor. Şimdi buranın da kurumasını bekleyip e, ikinci tekniğimize, renklerin kaynaştırılması ismini verdiğimiz tekniğe e, geçebiliriz. Şimdi burada aslında farklı bir renk kullansak güzel olurdu ama burada da örneği bir ağaç üzerinden vereceğim için yine yeşil tonlarını kullanarak yapacağım. Şimdi arkadaşlar burada herhangi bir renk yanına başka bir renk atacağınız zaman iki rengin birbirine kaynaşmamasını, ikisi arasındaki hattın keskin olmasını, net olmasını istiyorsanız bir kere buradaki bu boyanın kurumasını beklemeniz gerekiyor. Diğer türlü nasıl bir durum ortaya çıktığını bu alt kısımda, B kısmında zaten size göstereceğim. Şimdi şu kısmı kurutalım. Daha sonra buradan devam edelim. Şimdi bu yan taraftaki buna bitişik olan kutuyu da farklı bir renkle, ben biraz daha koyu bir yeşille boyayacağım.
Evet, bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? İki renk birbirine kuruttuğumuz için kesinlikle karışmıyor. Aralarında sınırları belli, keskin bir e, hat ortaya çıkıyor, bir sınır ortaya çıkıyor. Tamam, bu kurumasını beklememize gerek yok. Şimdi hemen alt tarafa geçelim, ikinci kısma, B kısmına geçelim tekniğin. Şimdi tekrar şu kısmı açık yeşille boyuyorum. Şurayı özellikle ıslak bırakıyorum ki şimdi ikinci rengimi atarken burası birbirine mümkün olduğunca fazla kaynaşsın. Bakın gördüğünüz gibi yukarıdakinden farklı olarak buraya uyguladığımız iki renk birbirine birleşme noktasında tamamen kaynaştılar. Şimdi buranın kurumasını bekleyelim. Daha sonra bu yan tarafta iki tane çizdiğim ağaç üzerinde bu şekilde keskin hatlı e, tekniğim nerede kullanılıyor? Bu şekilde aradaki yumuşak geçişli tekniğim nerede kullanılıyor? İkisini de ağaç üzerinde uygulama olarak e, görelim arkadaşlar. Kaynaştırma yapmayacağım için renklerin arasında ilk önce nerelerin açık renk olmasını istiyorsam oraları boyamam gerekiyor. Dolayısıyla ilk önce böyle ışık alan taraflar daha açık olacaktır, dış taraflar. Tabii kuru zemin üzerine çalışıyorum. Yani bunu söylemeye gerek yok. Burada yakın planda bir ağaç boyadığım için kuru zemin çalışıyorum. Islak zemine burada gerek yok. Evet, bu kadar yeterli olur. Şimdi buranın kurumasını bekleyeceğim. Daha sonra koyu renk yeşili atarak birbirine kaynaştırmadan renklerin nasıl bir ağaç görüntüsü ortaya çıkacak, buna bunu birlikte göreceğiz.
Bundan sonrasını normal yine düz fırçamla devam edeceğim. İstediğim e, girintili çıkıntılı kenarları az önceki fırçamla zaten oluşturdum. Bundan sonraki kısım için düz bir fırçam daha kullanışlı olacaktır. Dikkat ettiyseniz zaten yerine göre farklı fırçalar kullanıyorum. Tek bir fırçayla e, düzgün bir resim yapmak pek mümkün değil. Alt kısmını da biraz daha kahverengi bir renkle tamamlayabiliriz. Çok önemli değil şu anda. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki rengi birbirine kaynaştırmadan bu şekilde bir ağaç görüntüsü ortaya çıkardım. Şimdi şu kısmın kurumasını bekleyelim. Daha sonra şu ikinci tekniğimizin B şıkkında gösterdiğimiz o kaynaştırılmış iki renkle buradaki ağacı yapalım ve nasıl bir görüntü ortaya çıkacak birlikte görelim. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi buradaki boyanın kurumasına izin vermeden koyu rengi de aralara hemen gireceğim hızlı bir şekilde. Evet, bu kısmı da bu şekilde bitireceğim arkadaşlar. Kurutmaya gerek yok. Ee, gördüğünüz gibi zaten fark, iki teknik arasındaki fark bariz bir şekilde ortada. Bu ağaçta biraz daha e, gölgeli ve ışıklı alanlar keskin hatlarla birbirinden ayrıldı. Bu ikinci çizdiğimiz, boyadığımız daha doğrusu ağaçta ise gölgeli ve ışıklı alanlar birbirinden e, daha yumuşak geçişlerle ayrıldı gördüğünüz gibi. Şimdi üçüncü kısım olan katman oluşturma bölümüne geçebiliriz. Şimdi birinci katmanımıza açık mavi bir renk kullanalım.
Şimdi burada önemli olan arkadaşlar, bu katman oluşturma kısmında dikkat etmeniz gereken en önemli nokta, alt katmanlarda bırakacağınız boyaları mümkün olduğunca sulu, daha fazla içerisinde su oranı bulunacak şekilde hazırlamanız. Üst katmanlara doğru geldikçe içerisindeki su miktarını boyalarda azaltmanız olacaktır. Şöyle kullanabiliriz. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi komple her yerini boyayacağım bunun. Yani iç kareleri boyamadan bırakmayacağım. Tamamen her kısmını hazırladığım bu renkle boyayacağım. Şimdi burayı bekleyelim. Bu katmanı kurutalım. İkinci katta atalım. Nasıl bir görüntü ortaya çıkacak birlikte görelim. Şimdi az önce söylediğim gibi bu rengi atarken bu sefer içerisindeki su oranı biraz daha bir öncekine göre daha az olmak zorunda. Evet. Sarı renk hazırladım. Hardal sarısı. Evet, sarı rengimi attım. Şimdi biraz daha bekleyeceğim. Bunun üzerine biraz daha koyu bir renk atacağım. Yine şu yeşil, şunu kullanabiliriz. Koyu yeşili kullanabiliriz. Ve artık su miktarını çok çok az tutacağım. Onun üzerine de belki bir katman daha, dördüncü katman atarız. Şimdi buranın kuruması için yine bir iki dakika bekleyelim. Şimdi daha koyu bir renkle üçüncü katmanı atacağız. Dediğim gibi çok az sulandırıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üç katman burada oluşturduk. Evet, şimdi son katman olarak da bizim kanalımızın ismi olan İDA Sanat Atölyesi'nin İDA kısmını şu en son yaptığım koyu boyu, boya üzerine yazacağım. Ee, tabii burada artık arkadaşlar boyayı direkt bakın tüpten alarak direkt doğrudan hiç su katmadan sıfır su olacak şekilde boyamamı yapıyorum.
Hatta bu şu an yaptığım işi direkt sulu boya yerine daha böyle kapatıcı olması açısından guaj boyayla falan yapanlar da var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dört katman oluşturdum sulu boyada. Şimdi bu bütün gösterdiğim e, teknikleri kullanacağımız basit bir manzara resmi hızlı bir şekilde şuraya çizmiştim ben zaten, onu boyayalım. Tabii boyamız birazcık suyu değiştirsek iyi olacak aslında. Ben burada videoyu keseyim, suyu bir değiştireyim. Çünkü yeşil boya yaptığım için gökyüzünde yeşil bir görüntü oluşmasını istemiyorum. O yüzden bir kere suyu değiştirip tekrar geleyim, devam edeyim kaldığım yerden. Şimdi yine söylediğim gibi arka kısmı gökyüzünü şöyle bir mavi renkle yapalım, boyayalım. Bolca kullanabilirsiniz bu noktada suyu. Su kullanmaktan çekinmeyin. Bolca ıslak bir şekilde şöyle çalışabilirsiniz. Bakın dikkat ediyorsanız ağaçların üzerine ya da dağ var mesela burada. Dağın üzerini falan da boyamaktan çekinmedim. Çünkü zaten dediğim gibi çok sulu olarak kullandığım için bu katmanı birazdan bunların hepsi zaten arka planda kalacak. Burada bu noktada şunu da söyleyeyim. Yapacağınız resimlerde mutlaka e, bir kağıt bant kullanın arkadaşlar. Bu e, yapacağınız resmin kenarlarında güzel bir paspartu etkisi yaratıyor. Evet, gökyüzünün ben bir miktar kuruması için bekledim. Şimdi gökyüzünden sonra bize bir tık daha yakın olan arka plandaki dağı boyayacağım. Bunun için biraz daha mavi ve turuncuyu karıştırıp e, mor renge benzeyen bir renk oluşturmak istiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar gene bu kısımlar çok önemli değil. Zaten şurada şeylerin arkasında kalacaklar. Ağaçların arkasında kalacaklar. Bu kısımları çok önemli değil. Yalnız burada şöyle bir şey yapacağım. Şu dağın eteklerini şu aşağıya kadar indireceğim. Çünkü burada ıslak bir zemin oluşturup, bakın size söylemiştim, direkt boyayla da doğrudan ıslak zemin oluşturabilirsiniz demiştim. Burada bir ıslak zemin oluşturup ön plana ağaçlar koymak istiyorum. Tabii ön plana derken bize çok fazla yakın olmadığı için onlar böyle çok net, kontrastı yüksek şekilde görünmeyecektir. Hatta biraz yine mavi renklere, maviye çalan bir renkte görünecektir onlar. Şu şekilde rengimi hazırlayayım hemen hızlıca, buranın kurumasına, kurumaması için elimi biraz çabuk tutmam gerekiyor. Evet bakın arkadaşlar şu şekilde bu bölgeye Şöyle ağaçlarımı atıyorum. Bunlar arkadaki dağın da rengiyle kaynaşacaklar. Ve böyle keskin olmayan o dağın yamaçlarında birbirine kaynaşmış dağla bir görüntü oluşturacaklar. Evet, burayı bu şekilde yaptım gördüğünüz gibi. Yani hangi tekniği kullandım? Aslında birinci tekniğin o B şıkkında anlattığım tekniği burada kullanmış oldum. Şimdi bunların kurumasını bekleyelim. Daha sonra biraz daha bize yakın olan şu evin arkasındaki ağaçları yapayım. Daha sonra evi, daha sonra da bizim tarafımızda kalan ön plandaki yeşillik alanı yapacağım ve resmi bitireceğim. Evet, şimdi evin arkasındaki ağaçları boyamak için ağaçların ilk önce ışık alan kısımlarını yapmak için şöyle biraz açık yeşil bir ton oluşturmak istiyorum. Ağacın ışık alan kısımlarını ilk önce açık renkle atıyorum arkadaşlar. Ben burada renkleri birbirine kaynaştırmak istiyorum. Yani şurada anlattığım B tekniği kullanacağım. ikinin B'sini kullanacağım. Ee, keskin olmasını istiyorum gölgeler ve ışıklı alanlar ağaçtaki. O yüzden buradaki renklerin kurumasına izin vermeden hemen koyu rengimi bunun üzerine gireceğim. Şimdi hemen hiç videomuzu durdurmadan, burada durdurmaya gerek yok. Evimizin çatısını yapalım. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Normalde bu çatının ben burada kurumasını bekleyeceğim ama burayla hiç alakası olmayan şu ön yüzeyi boyayıp aradan çıkarabilirim arkadaşlar. İlla bunu beklemek zorunda değilim. O yüzden ben şu ön kısma hemen geçiyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, burada yapacağıma dikkat edin. Şimdi buraya bu renkleri attıktan sonra daha ön planda kalan kısımları boyarken biraz daha kahverengi rengi buraya kaynaştıracağım. Boyadığımız kısmın kurumasını bekleyelim. Daha sonra evin yüzeyini bir renge boyayalım. Burada bir ışık etkisi yapalım. Işık vuran yüzeylerin aydınlık, diğer tarafların gölgeli olacak şekilde boyayalım bu kısmı. Ve dersi de bu şekilde burada bitirelim.
Şimdi arkadaşlar burada bir bilgi daha vereyim. Sulu boya resimde kağıdın her yerini tamamen boyayla kapatmak zorunda değilsiniz. Yani ışık alan, güneş alan kısımları hiç boyamasanız da tamamen e, kağıdın kendi renginde bıraksanız da olur. Ben mesela burada şu anda bu evlerin ışık alan kısımlarını öyle yapacağım. Boyamayacağım. Şurada sadece ön tarafta kapı pencere olan yerlere şöyle biraz belirtelim. Şimdi bu kısmı yaptıktan sonra, bu kadarlık kısmını yaptıktan sonra artık böyle koyu, tamamen boyayı sulandırmadan e, boyamak istediğim yerleri boyayabilirim. En son şu kısma da bir tane yakın planda bir dal yapalım. Şöyle yandan çıkan, resmin önüne doğru geçen, bize en yakın kısım burası. Yaparak resmimizi bitirelim. Şimdi şu kısmın paspartusunu da sökelim. Resmimizin nasıl göründüğüne bir de o şekilde bakalım. Daha sonra videoyu burada bitirebiliriz. Bakın gördüğünüz gibi resmin kenarlarında paspartu etkisi kendiliğinden oluştu. Ee, bu konuyla alakalı olarak benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.